Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat 3'te demiştim arkadaşlar, duyurumu atmıştım kanalıma. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz saklambaç oynayacağız bugün. Bir tane konuğumuz var arkadaşlar. Çağıralım gelsin.
Evet arkadaşlar, Buğra geliyor.
Oyun kralından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün hep beraber saklambaç oynayacağız.
Oğuz, istersen kendi kanalına da bir şeyler söyleyebilirsin.
Evet, ben arkadaşlar 3 TL kanalına da abone olmayı unutmayın. Büyük büyük bir aile olmaya çalışıyoruz.
Evet, arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk kim ebe olacak? İstiyorsanız ben seçeyim.
Arkadaşlar benim kanalımda ben hep online oyun videosu çekiyorum.
Tamam arkadaşlar.
Yeni kafa topu videosu attım, onu da izlemeyi unutmayın.
Tamam, şimdi ilk çakan yapıyoruz. İlk çakan ebe. Son çakan ebe. Siz de gördünüz arkadaşlar, Buğra ebe. Evet, kaça kadar saysın? 50.
50 yeter.
50, tamam. 50'ye kadar.
Orta.
Arkadaşlar, burada da kutsal ebe yerimiz var. Görüyorsunuz.
Kaç yıldır burada Orta.
50'ye kadar. 50'ye kadar orta. Başla, sesli say. Herkes duysun.
Arkadaşlar şimdi göreceksiniz beni.
Evet arkadaşlar. Nereye doğru gidiyoruz Berat? Taktiklerin neler?
Ben buralara saklanacağım.
Tamam, ben de seni çekiyor olacağım. Uzaktan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar. Evet.
gidiyoruz saklanma yerimize. Şuradan bakacağım.
Şu an yan binadayız arkadaşlar. Ben takipçilerimize göstereyim. Buğra oradaydı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördünüz.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi bakacağım ya. Evet arkadaşlar, oradaydık. Tam göz göze geldik. Ama görmedi beni.
Evet. İstiyorsan elindekini at da ses çıksın.
Ne gidiyor? Ananı göreyim gidiyor. Lan gidiyor lan orada.
Gidiyor.
Gidiyor.
Gitti.
Yemin et.
Ciddi diyorum, gitti. Ben seni uzaktan çekeyim.
Evet arkadaşlar. Berat burada.
Berat gördüm.
Ve evet arkadaşlar, Berat ebeleniyor. Buğra görüyor.
Oğlum kameraman olduğu için seni de ebeleyeyim mi?
Ya şey, sıkıntı yok.
Ebeleyeyim o zaman şimdi Ahmet'ten.
Sıra Yunus'ta.
Sıra Yunus'ta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sırada Yunus kaldı. O Yunus'u da bulacağım.
Bu demirlerde arkadaşlar Berat'ın en son bir yerlerine bakmıştı. Siz sakın şey yapmayın arkadaşlar. Evet. Biz Yunus'u bulalım. Ve şimdi karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an Yunus'u Buğra arıyor. Önlerde.
Bulamıyor arkadaşlar.
Bulamıyor arkadaşlar. Yunus neredeyse. Çok zor.
Arkadaşlar nereye gitmiş bulamadım.
Buğra da bulamamış arkadaşlar. En son topu atı ikili.
A101'e gittim, şoka da gittim, yok.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Yunus'u arayacağız.
Yunus.
Yok yok. Şey.
Bir dakika, bir şey konuşamıyoruz.
Evet arkadaşlar, Buğra en son topa Türkiye demek diyecekti.
Evet, top 6-2.
Yunus Topal Tilki.
Evet, Topal Tilki diyorlar Buğra. Topal Tilki arkadaşlar, bilmeyenlere söylüyorum.
Yunus Topal Tilki Yunus.
Topal Tilki tek ayak üstünde giderek ebelenmeye diyorlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ve Yunus ebeliyor ve Yunus kaybetmiyor, evet. Çünkü ebeledi. Topal Tilki ile eğer iki ayağınızı basarsanız ebe sizi görürse ebeleyebilir ama tek ayak. Ve Yunus ebeliyor. Berat ebeleniyor. Bir dakika tur cam var. Ve Berat sayıyor.
Hayır sen.
Biz şey yapıyoruz.
Ha, doğru sen.
Evet. Berat saysın.
Sayıyorum.
Saydığında görüşeceğiz. Haydi saymaya başla Berat.
Sayıyorum arkadaşlar. Arkam sağım sağım. Evet.
Evet, başladık arkadaşlar ve biz.
Evet arkadaşlar başladım.
Evet, bugün Berat'la nasıl saklanmış. Burada kayıtlar da olacak arkadaşlar hem bir yandan.
Şuralarda biri var mıdır arkadaşlar bilmiyorum. Ama şuradan ayak sesi geldi. Oraya doğru bakayım bir. Buraya doğru bakayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
A101'in yakınlarında olduğunu biliyorum. A101'in burayı gördüm arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar teknik sıkıntılar oldu. Burayı aslında ebeleyemedik. Çünkü burayı kovdular oradan. Burayı yeniden saklanıyor. Biz de
Yeniden sakla!
bir yandan da Yunus'u bulmaya çalışacağız.
20 saniye var.
20 saniye sayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saymaya başlıyorum.
Ve bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bitti.
Evet arkadaşlar. Şu an Yunus'u bulmaya çalışıyoruz.
Yunus yok arkadaşlar.
Biraz ayrılsam mı Berat? Hileyi sayacak.
Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada. Hadi bakalım.
Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, Yunus gördüm.
Yunus'u görüldü. Yunus görüldü arkadaşlar.
Yunus ebeledim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Yunus ebelendi.
Şimdi burayı bulmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi burada sıra. Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Ve Buğra'yı da gördü.
Nerede?
Söyleyemeyiz maalesef.
Evet arkadaşlar, burayı da gördüm, görmüş olduğunuz gibi.
Buğra da göründü. Ve ebeleyecek mi Berat?
Ebelemeye doğru gidiyorum.
Buğra mı ebeleyecek? Berat mı?
Ebelemeye doğru gidiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de Berat'ı engellemeye çalışıyorum Buğra ebelesin diye. Ama Buğra'nın şeyi yok. Hali yok. Evet arkadaşlar, Buğra'nın karnı ağrıdığı için maalesef gelemedi.
Kameramanı aldım.
Kamerayı Buğra'ya devrediyoruz arkadaşlar, karnı ağrıdığı için. Nasıl koşacak bilmiyoruz ama. Nasıl koşacak bilmiyoruz ama arkadaşlar. Haydi başla. Evet arkadaşlar, Buğra hastalandığı için maalesef olamayacak. O da kendi videosunu zaten yükleyecekti. İki kişi devam edeceğiz. Evet, Yunus sayacak. Evet Berat, sen saklanacaksın.
50'ye kadar orta hızla.
Evet, 50'ye kadar orta hızda sayıyor Yunus. Evet Berat sayıyor.
1, 2, 3, sen orada dur. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Seninle gelmemiz zorunda. Evet arkadaşlar. Bugün saklanmaya gidiyoruz şimdi.
Şuraya doğru gidelim. Şuraya.
Gidelim sayalım.
Sayıyor şu an arkadaşlar. Şu anda sayıyor hala Yunus. Buraya saklandık arkadaşlar.
Ya ben deliyim o zaman Allah bana.
O sırada siz de abone olun arkadaşlar.
Abone olup like atarsanız arkadaşlar Berat'ın kanalını yükseltmiş olursunuz. Şimdi ben arkadaşlar Yunus'un yanına gidip Yunus çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum.
Ay Yunus geliyor.
Senin yanına geliyordum ben. Evet arkadaşlar, Yunus'un yanındayız. Yunus'a devam ediyoruz.
Sanki gözükmediğini sanıyor arabanın orada.
Evet arkadaşlar. Başladım.
Orada var gibi ama yok gibi başkası ihtimal. Ya arabayı çalmaya çalışıyoruz ya da bagajı açmaya.
Evet.
Bir tur atalım.
Evet arkadaşlar, Yunus'a devam ediyoruz. Yunus yan bina şoka özgürlere baktın mı? Buralar yok maalesef.
Hayır. Ben şu koltuğun oraya bakmadım. Ama bir gölge gördüm.
O zaman şokun oraya gidelim istiyorsan.
Yok hayır, bir orada gördüm. Ama bence o bir başka bir
Evet, şu anda A101'e gidecektik arkadaşlar. Şoka gidiyoruz. Şoka bakıyoruz. Şokta gözükmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Berat koşuyor. Evet arkadaşlar, koşuyor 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 koşuyor. Ve arkadaşlar Berat eveliyor. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Kapanışı istiyorsan sen yap Berat.
Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Saat 6-7 gibi bir şeyler gelebilir arkadaşlar. Bir videolar falan.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim de kanalım var 3. Lütfen orada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.
Bye bye.